Sağ olun Sayın Valim. Hoş geldiniz. Sayın Valim, hoş geldiniz.
Sayın Valim, değerli misafirlerimiz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla öğretmen ve öğrenci çalışmalarımızı karma bir şekilde sergiliyoruz.
Evet. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Sayın Valim, protokolün değerli üyeleri, değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Osmaniye İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına Sayın Bey Ortaokul olarak düzenlemiş olduğumuz 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlama programına hoş geldiniz arz ederim.
Öğretmenlik, insanlık tarihinin en önemli mesleklerinden birisidir. Öğretmenlik mesleği her şeyden önce bir ülkü, amaç ve millete hizmet mesleğidir. Bir öğretmenin en önemli özelliği sevgi dolu yüreği ve çocuklara adanmışlık ruhudur. Bu ruh asırlardır ilmek ilmek işlenen kutlu bir medeniyetin ürünüdür. Medeniyet tarihimize baktığımızda insanlığın en kıymetli öğretmeni olan sevgili Peygamberimiz, ilim Çin'de dahi olsa onu alınız. İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır sözleri öğrenmenin ve öğretmenin değerini ifade etmektedir.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcı Vekilim, değerli rektörüm, siyasi partilerimizin değerli başkanları, ilimizin değerli yöneticileri ve benim çok kıymetli öğretmenim ve siz Osmaniye'mizin geleceğini inşa eden çok değerli öğretmenlerimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İnsan hayatında anne babadan sonra en büyük etkisi olan öğretmendir. Günümüzün belirlenmesinde ve geleceğimizin şekillenmesinde sanatçısı da, mühendisi de, yapımcısı da öğretmenlerimizdir.
Öğretmenlerimizde iki şey asla bitmemelidir. Bir, mesleğe olan heyecanı, ikincisi de içindeki sevgi asla bitmemelidir. Eğer işimize gelirken heyecanımızı kaybettiysek başarılı olamayız. Sevgimiz yoksa çocuklara yine başarılı olamayız. Siz başarılı olamazsanız millet başarılı olamaz. Sizlerin başarılı olmaktan başka çaresi yoktur. Sorumluluğunuz ağır. Bu sorumluluğu taşımak her yüreğe, her kalbe kolay değil. Ama siz bu yola çıkarken, bu kutlu yola çıkarken bunun meşakkatli olduğunu, tozlu, engebeli, zor ve çetin bir yol olduğunu bilerek çıktınız. Çıktığınız bu yolda başarılar diliyorum. Allah yolunuzu hep açık etsin. Başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş bütün öğretmenlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Şehit öğretmenlerimizi minnetle, rahmetle anıyorum. Allah mekanlarını cennet etsin.
Hatırlar mısın öğretmenim? Bir Eylül sabahı. Küçük bir beden, siyah bir önlük, beyaz bir yaka. Okula attığım ilk adım annemin ellerinden, arkama baka baka.
Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her dem değil her yerde.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Ülkemizin geleceğini şekillendirmek, bilgi ve kültürün sönmeyen meşaleleri olmak için çabaladık. Bu erdemli görevi üstlenmiş olmanın sorumluluğunu, onurunu ve mutluluğu ile görevi genç meslektaşlarıma devrettik.
Öğretmen dediğin hem öğretmen olmalı, hem öğrenen ilkesinden yola çıktık. Öğrettik, öğrettikçe öğrendik, çağ açıp çağ kapattık. Gönlünü tüm dünyaya açan Mevlana'yı, vatan şairi Namık Kemal'ı, edep adamı Mehmet Akif'i, büyük tıp bilgini İbn Sina'yı, büyük usta Mimar Sinan'ı, hoşgörü ve sevginin sembolü Yunus Emre'yi, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve daha nicelerini yetiştiren mesleğimizin erbaplarının izinden yürüdük. İz bırakacak olanların hayatlarına dokunmak için elimizden gelen gayreti gösterdik.
Bunu kaybetmiyorsun. Ama seni tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.